Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler. 1. Kafkasya Cephesi, 2. Çanakkale Cephesi, 3. Kanal Cephesi, 4. Irak Cephesi, 5. Hicaz, Yemen, Filistin, Galiçya, Sina, Makedonya ve Romanya cepheleri. Kafkasya Cephesi ya da Doğu Cephesi. Ruslara karşı açılmıştır. Osmanlı'nın savaştığı ilk cephedir. Enver Paşa'nın Sarıkamış Harekatı üzerine yaptığı saldırıda 90 bin Türk askeri soğuk ve açlıktan ölmüştür. Bu savaş Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktıktan sonra Brest-Litovsk Antlaşması'yla sona erdi. Bu cephe ilk kapanan Osmanlı Devleti'nin cephesidir arkadaşlar. Çanakkale Cephesi. Cephe neden açılmak istenmiştir? İngiltere bu cephe ile Rusya'ya yardım göndermek istemektedir. Osmanlı Devleti'ni savaştan saf dışı bırakmak istemektedir. Sonuçta ne olmuştur bu cephede? Rusya'ya gerekli yardım yapılamamış, Rusya'da ihtilal çıkmış ve Rusya savaştan çekilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın uzamasına sebep olmuş. Her iki taraftan 500 bine yakın insan ölmüştür. Mustafa Kemal kendini bu cephe sayesinde kanıtlamış oldu askeri başarılı, askeri yeteneklerini. Evet. Çanakkale Savaşları ile ilgili haritayı görüyoruz arkadaşlar. Kafkas cephesinde Enver Paşa tarafından gerçekleştirilen Sarıkamış Harekatı'nda başarısızlıkla sonuçlanmış, Ruslar Erzurum'a kadar ilerlemiştir. Buna rağmen 1918'de yapılan Brest-Litovsk Antlaşması ile Rusya 1878 Berlin Antlaşması'nda aldığı Kars, Ardahan, Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri vermiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulabilir? A. Rusya'da ihtilal çıkması, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda yenilerek ayrılması. C. Rusya'nın Karadeniz kıyılarını güvenli sağlamaya çalışması, İtilaf devletlerinin Rusya'nın ihtilale karşı çıkması. Arkadaşlar Ruslar Kars, Ardahan, Batum bu bölgeleri geri bırakıp çekilmesinin nedeni Rusya'da ihtilal çıkmasıdır arkadaşlar. 29 Ekim 1917'de Rusya'da Bolşevik ihtilal çıkmıştır ve hükümet değişmiştir arkadaşlar.
Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda ilk cepheyi aşağıdakilerden hangisine karşı açmıştır? A. Rusya, B. İngiltere, C. Fransa, D. Yunanistan. İlk cepheyi arkadaşlar Doğu cephesini Ruslara karşı açmış bulunmaktayız. Brest-Litovsk Antlaşması ile 1918'de aşağıdakilerden hangi olay sonucunda imzalanmıştır? A. Osmanlıların Balkanlarda üstünlük sağlaması. B. Rusya'da Bolşevik ihtilalinin ortaya çıkması. C. ABD'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesi. D. Osmanlıların Kafkaslar'da galip gelmesi. Hangisi arkadaşlar Brest-Litovsk Antlaşması sonucunda imzalanmıştır? 29 Ekim 1917'de Bolşevik ihtilalinin ortaya çıkmasıyla Mart 1918'de Brest-Litovsk Antlaşması imzalanmıştır. Cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Kanal cephesi. Amaç İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantılarını kesmekti. Mısır'ı almaktı. Sonuç başarısızlıkla sonuçlanmıştır arkadaşlar. Irak cephesi. Amacı Osmanlıların İran'a girmesini ve Hindistan'ı tehdit etmesini engellemekti. Petrol bölgelerini kontrol altına almaktı. Sonuçta başarısızlıkla sonuçlandı. Osmanlı Devleti'nin başarılı olduğu cephelerden biridir arkadaşlar yine Irak cephesi. Özellikle Kutülamere bölgesinde başarılı olmuştur ama daha sonradan İngilizlerin destek birlikleri nedeniyle bu cephede Osmanlı orduları kaybetmiştir. Osmanlı Devleti'nin tek başarılı olduğu, kesin galibiyet aldığı cephe Çanakkale cephesidir. Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesi arkadaşlar. Bir süre savaş üstünlüğü ittifak devletlerinin eline geçse de İtalya ve ABD'nin itilaf devletlerinin yanında savaşa girmesi üstünlüğü itilaf devletlerinin geçmesine sağladı arkadaşlar. Arka arkaya alınan yenilgiler ittifak devletlerinin ateşkes istemeye zorlamıştır. <clears throat> Savaşın sonuçları Almanya, Avusturya, Macaristan, Rusya ve Osmanlı Devleti büyük imparatorluklardan 4 tanesi yıkılmıştır. Yeni devletler kuruldu. Polonya, Yugoslavya, Macaristan gibi. İngiltere'nin gücü artarken ABD yeni bir güç olarak dünyada ortaya çıktı. Milletler Cemiyeti, bugünkü Birleşmiş Milletler'in ilk örneği kuruldu. Cemiyeti Akvam ismiyle. Savaş sonunda yenilen devletler ağır anlaşmalar imzaladı. Bu da İkinci Dünya Savaşı'na çıkmasına neden oldu. Özellikle Almanların Versay Anlaşması. İttihat ve Terakki Partisi istifa etti ve parti liderleri Enver Paşa, Cemal Paşa, Talat Paşa gibi yurt dışına kaçmak zorunda kalmıştır.
Birinci Dünya Savaşı'nda yenilgiyle sonuçlanacağını gören İttihat Terakki Cemiyeti'nin önde gelen liderleri Enver Paşa, Cemal Paşa yurt dışına kaçmışlardır. İttihatçıların yurdu terk etmelerinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? A. Almanya'nın savaşa devam edemeyeceğini anlamaları. B. Diplomatik bilgilerin yetersiz olması. C. Savaşın sorumluluğunun kendilerine yüklenmesinden korkmaları. D. Bağımsızlıklarına düşkün olmaları. Arkadaşlar, savaşın yenilgi sorumluluğunun kendilerine yükleneceğini bilen bu üç paşa soluğu yurt dışında almıştır. Enver Paşa ve Talat Paşa Almanya, Cemal Paşa ise Gürcistan'a kaçmak zorunda kalmıştır. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Yenilen devletlerle yapılan anlaşmalar: Almanya ile Versay Anlaşması, Bulgaristan'la Nöy Anlaşması, Avusturya ile Saint Germain Anlaşması, Macaristan'la Trianon Anlaşması, Osmanlı Devleti ile de Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin paylaşma tasarımları. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin topraklarını zaten kendi aralarında Sykes-Picot gibi anlaşmalarla daha önce paylaşmıştı arkadaşlar. Ancak Rusya'nın savaştan çekilmesiyle Rusya'nın da Rusya'ya verilen Doğu Anadolu bölgesinin Ermeni ve Kürt devleti kurulmasına kararlaştırıldı. Ruslar ayrıca bu gizli anlaşmaları Bolşevik ihtilalinden sonra açıklamışlardır arkadaşlar. Diğer devletlerle yapılan. Mondros Ateşkes Anlaşması 24 maddeden oluşan Osmanlı Devleti'nin savaşını fiilen sona erdiren anlaşmadır arkadaşlar. Ateşi kesen, savaşı durduran anlaşmadır. En önemli maddeleri madde 7 ve 24'tür. Madde 7'de arkadaşlar İtilaf devletlerinin kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa istedikleri bölgeyi işgal edebilecek. Osmanlı'nın her tarafı işgale açık hale getirilmiştir madde 7 ile. Bu madde anlaşmanın en ağır maddesidir arkadaşlar. Her an işgali kolaylaştıracak madde budur. Bir de madde 24 vardır. Doğu Anadolu'da 6 ilde karışıklık çıkarsa bu iller hemen işgal edilip Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Diyarbakır, Elazığ gibi vilaye-i sitte, Arapçada arkadaşlar sitte 6 demek, vilayet il. Bu 6 ilde arkadaşlar bir sıkıntı olursa burada bir Ermeni devleti kurulacak kararı alınmıştı. İkinci en tehlikeli madde de 24. maddedir. Yine diğer maddeleri Boğazlar İtilaf Devletleri'nin denetimine geçecek. Osmanlı askerleri terhis edilecek. Tüm haberleşme sistemi İtilaf Devletlerine geçecek. Arkadaşlar.
7. madde arkadaşlar tüm diğer maddelerden ağır gelmektedir. Çünkü Osmanlı Devleti'nin herhangi bir bölgesini küçük bir bahaneyle işgal etme durumuna açık hale getirmiştir. Evet arkadaşlar, sorumuzda İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Türklerin çoğunlukta yaşadığı Anadolu topraklarını işgal etmelerini sağlayacak hükümler koydurmuşlardır. Anlaşmanın aşağıdaki maddelerinden hangisi bu amaca yönelik olduğu söylenebilir? A. İran ve Kafkasya'da Türk birlikleri geri çekilecek. B. İtilaf devletleri güvenlik gerekçesi istedikleri stratejik yerleri işgal edebilecek. C. Anadolu dışındaki Türk birlikleri en yakın İtilaf devletleri askerlerine teslim olacak. D. İtilaf devletleri Ermeni esirleri serbest bırakılacak. Arkadaşlar 7. madde. İtilaf devletleri güvenlik gerekçesi istedikleri stratejik yeri işgal etmesi bu amaca yöneliktir arkadaşlar. O yüzden de cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Madde 24 Doğu Anadolu'da 6 ile karışıklık çıkarsa buralar işgal edilecek arkadaşlar. Bu illeri görüyorsunuz haritamızda. Bu maddedeki amaç ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak olabilir arkadaşlar.